Anakartımız, işlemci soğutucumuz, eskiden çok önemli olan disket okuyucumuz, hard diskimiz, ekran kartımız, güç kaynağımız ve CD-ROM'umuz hazır masada. Bunları yıkadık bildiğiniz gibi 2-3 gün oldu yaklaşık. Bu da işlemcimiz. Balkonda 2-3 gündür duruyorlar. Yani kendi doğal ortamında güneşte, rüzgarda kurudular bir şekilde. Saç kurutma makinesiyle de kuruttuktan sonra çalıştıracağız. Bütün parçaları, kabloları dahi kuruttum. Öncelikle işlemcimizi takıyoruz. İşlemcimizi yerine taktıktan sonra Kingston 512 MB RAM'imiz var. Şimdi güç kaynağımızı takıyoruz. Güç kaynağına voltaj verelim. Evet. Elektrik kablomuzu taktık. Şimdi VGA kablosunu da takalım. Çalıştıralım. Bilgisayarımız çalıştı. Herhangi bir sorun gözükmüyor şu anda. Açıldı da arkadaşlar. Açılıyor arkadaşlar. Sanırım XP yüklü. Dediğim gibi 15 senelik bilgisayar. O kadar sabun su yedi. Yaklaşık 7 yıldır da depoda yatıyordu. Sürücüleri yüklemeye çalışıyor şu anda. Daha önce yıkadığımız bilgisayarımızı çalıştırır hale getirdik. Hem de bize bir nostalji yaşatmış oldu. XP'yi özlemiştik. En azından şöyle ekranını görmüş olduk. Bu deneyden şunu anladım. Bilgisayarın donanımlarını yıkadığımız zaman, iyi bir şekilde kuruladığımız zaman sorun olmuyormuş. Onu anladık.